Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Esila size elinde olan Sonic oyuncaklarını göstermek istedi. Hep birlikte yavrumu izliyoruz. Evet aşkım, gösterebilirsin. Önce büyüklerden başla. Evet, bu Sonic'imiz değil mi?
Evet.
Sonic çok güzel bir <laughs> oyuncak gerçekten. Bu oyuncakları kim yaptıysa birebir aynısını yapmış.
Evet, Toy Shop'takiler yaptı.
Bunu Toy Shop'tan mı almıştık?
Evet.
Sanki bunu Toy 2'den almıştık biz.
Toy Shop'tan almıştık.
Olabilir. Tamam, onu bırakabilirsin. Şöyle göster arkadaşlarına doğru. Evet, onu masanın üstüne bırak. Heh, koy oraya bir yere, istediğin bir yere. Tamam. Evet. Sırada kim var? Ve Piko Piko çekiciyle harika amyrose. Amy Rose'un Piko Piko
Arkasını da göstereyim mi?
Yaklaşıyorum. Evet bak, Esila arkasına böyle boncuklar dizdi. Çünkü amyrose bir kız olduğu için süslü. Süslü bir kız amyrose. Bir de pembe saçları var. Esila'nın gönlünü fethetti.
Merhaba.
Merhaba. Piko Piko çekiciyle neler yapıyor amyrose Esila?
Robotları alt ediyor havaya, bacaklarını açarak zıplayarak.
Vay canına ya, mükemmel. İşte Amy Rose'un gücü. Tamam, onu da bırakabilirsin. Koy onu.
Sonic'in yanına bıraktım.
Heh. Aynen öyle. Çok güzel bir yere bıraktın.
Biliyor musunuz? Sonic'in arkadaşı amyrose. En yakın arkadaşı.
Evet, sanırım bir de amyrose ona aşıktı değil mi? Seviyor muydu onu?
Evet.
Evet.
Aşık ve seviyor.
Ama sonraki videolarda gördük ki amyrose Shadow'la evleniyor değil mi? <laughs> Evet, o da <laughs> yakışmışlar aslında.
Evet.
Neyse, başka bir tanesini göster büyüklerden. Ay, işte Esila'nın en sevmediği Robot Sonic. <laughs> Robot Sonic.
Biliyor musunuz onun özelliğini göstereyim mi?
Göster.
Sorayım.
Söyle.
Gözlerinden lazer çıkartıyor bu kadar. İçine elmas koyulunca gözlerinden daha da ışıkla lazer çıkartıyor.
Göğsüne mi lazer, elmas konuluyor?
Evet.
Demir Adam'daki gibi. Demir Adam diye bir büyüklerin filmi var. Yanlış hatırlamıyorsam orada da Demir Adam'ın bir taş koyuyorlardı göğsüne.
Hayır.
Nasıl hayır? Evet.
Babam istetmişti.
Sana baban Demir Adam mı izletti?
Evet.
Neyse. Tamam. <laughs> Esila macera filmlerine bayılıyor bu arada.
Sırada Tails.
Evet, Tails da çok tatlı.
Tails kaç yaşında sorayım mı?
Söyle.
8.
Evet. Doğru. Tails 8 yaşındaymış filmde. 8 yaşındaki bir tilkiyi canlandırıyormuş.
Tails'ın gücü neydi? Kuyruğuyla helikopter gücü.
Evet.
Evet.
Bazen Sonic tehlikeye ulaşınca bir an kuyruğu böyle hızlanıveriyor.
Bir de bunun çok pratik bir zekası var değil mi? Aletler falan yapıyor.
Evet.
Evet.
Aletler de Eggman'i alt etmek için.
Evet, aynen gördüğünüz gibi ben de bayağı hakimim kızım sayesinde. Onu da bırak aşkım. Sıradakine geçebilirsin.
Aynen eklenmiş piko piko çekiciydi.
Evet.
Sırada Knuckles.
Knuckles. Ben en çok Knuckles'ı beğeniyordum. Güçlü Knuckles.
Böyle yumruklarıyla Eggman'in robotlarını alt ediyor.
Bunlar bununla mesela şeyin Piko Piko çekici var. Bu ikisinin bir şeyi yok değil mi? Sadece Amy Rose'un bir aleti var. Dövüş aleti. Tamam, onu da bırakabilirsin anneciğim.
Biliyor musun?
Hı.
Bazen Sonic de piko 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 çekicini alıyormuş.
Piko Piko çekici Sonic'te işe yarıyor mu?
Evet.
Vay canına. Tamam.
Daha da değişik yarıyormuş Sonic'te. Söyleyeyim mi?
Aa, söyle tabii.
Tabii Eggman'in nazar fırlatıyormuş.
Ay çok iyi, çok başarılı. Harika.
Eggman'in uçma robotunu patlatıyormuş ya.
Çok güzel.
Sırada Eggman.
Eggman. Yani bunları kim yaptı? Çok güzel yapmış.
Biliyor musunuz?
Hı, söyle.
Babamın yapay zekası EGGman diyor Eggman'e.
Evet, biz Esila'ya babasının telefonundan masal dinlettiriyoruz. Eggman Sonic masalı istiyoruz. Bize Sonic masalı anlatıyor. Orada EGG Man. <laughs> Çok tatlı. Evet anneciğim, Eggman'i zaten herkes biliyor.
Sırada Sonic yine.
Evet, bunları geçen videoda çekmiştik. Onu komplesini çıkart anneciğim. Tek tek almana gerek kalmasın. Hayır, komple kutusuyla birlikte çıkart. Koymuştuk ya onları. Heh, tek tek göster. Onları göstermiştik zaten. Hızlı geçebiliriz.
Knuckles.
Ben biraz yaklaşayım. Evet, bunlar.
Sırada tatlı mı tatlı amyrose Kristali.
Evet. Amyrose en güzelimiz. Ver anneciğim kristalinde. Bunları geçen videoda çekmiştik arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Evet aşkım.
Sırada kazandığım Sonic.
Ha, onların kutusu, hepsinin kutusuyla çıkartır mısın onları? Heh, bir önce onu çıkar. Şimdi anlat orada. Esila ile birlikte bir...
Sırada kazandığım Sonic.
Evet, biz Esila ile birlikte bir şeye gittik. Neye? Tiyatro oyununa. Sonic tabii tiyatro oyununa.
Evet, yanıma peluş Sonic'imi getirmiştim.
Evet, onu da birazdan göstereceğiz. Şimdi orada Sonic'ler dediler ki en sonunda çekiliş yapacağız. İşte böyle bir sürü hediye dağıttılar. 10 tane falan.
En sonunda
En sonunda bunlar.
evet D1 dedim, ben D1'de oturuyordum, annem D3'te oturuyordu.
<laughs> Evet, ben D3'te oturuyordum. Esila D1'de oturuyordu.
Evet, mama geldi.
Sonra <laughs>
Ben havaya zıplayarak gittim onların yanına.
evet, çok heyecanlandık. Ay D1 dedi.
Tabii Sonic, peluş Sonic'imi kostümlü Sonic aldı, bebeği gibi tuttu.
Çok güzel bir andı. Benim karnıma mutluluktan, heyecandan ağrılar girdi. İlk defa bir çekilişten bir hediye kazandım. Yani gerçi kızım kazandı ama tabii Esila kazandı demek, ben kazandım demek.
Tabii şurada.
Evet, göster anneciğim hepsini tek tek, biraz yaklaşıyorum. Göster, şöyle elinde tut.
Knuckles.
Evet, Knuckles.
Ama diğeri gibi değil. Güçlü yumrukları yok.
Bayağı güçlü yumrukları var kızım. Kocaman elleri var.
Evet.
Bak.
Yani konuları demek istedim.
Evet. Bunları Esila kazan. Diğerlerini de ver anneciğim. Şuraya koyalım.
Ra, ra.
Robot Sonic'in kolları çok güzel. Bulanık çıkıyor biraz makinemde, neyse. Ve harika güçlü zekasıyla Tails. Ve Süper
Ne hiç sormadık. Süper Sonic.
Sonic. Onu daha gösteririz. Evet, bunları Esila kazandı. Çok güzeldi. Onları da kutusuyla çıkart. Bunlar duvara yapışkanlar ama ben tabii duvara attırmıyorum çünkü her yere yapışıyorlar.
Knuckles.
Yapışkan grubu.
Knuckles.
Bunlarla oyun oynuyoruz. Bebekleri oluyor. Tails çok tatlı. Şöyle bir çek.
Ama kuyruğu koptu.
Evet, kuyruğu koptu. Şöyle bir göster nasıl.
Tabii bunların hepsini katte yaptım.
Evet. Hı. Göster anneciğim, şöyle bir çek kolunu bacağını, arkadaşların görsün nasıl esnediğini onların. İşte böyle, harika, çok güzel. Koy onu da diğerinin yanına. Evet.
Sırada en kötülük yapan Shadow.
Shadow. Evet.
Ama sonradan iyileşti.
Evet.
Sırada Sonic.
Mükemmel hızıyla Sonic. Çok tatlı.
Tabii ayakkabılarını giyince öyle oluyor.
Evet. Bunlar yapışkan ve yumuşak grubumuz. O en son elindekine bir tane daha var galiba. Tabii ki Süper Sonic. Evet. Sarı Süper Sonic altın rengiyle.
Biliyor musun?
Hı.
Bunu zümrüt kristali de yapıyor.
Biz hiç zümrüt kristali almadık. Hiç zümrüt kristali evet yaptık bir tane kendi el emeğimizle.
Ama yaptık.
Ama hiç öyle satılmıyor zümrüt kristali.
Bakın böyle yapabiliyoruz.
Evet. Çok güzel.
Biliyor musunuz? Bunun da burası yaralandı.
Önemli değil anneciğim, onlar zaten. Tamam. Sırada hangi oyuncak var? <laughs> Ne güzel attın. Bunlar neydi?
Söylemeyeceğim.
Söylemeyeceksin mi?
Bu Sonic Prime'daki oyuncak.
Şimdi Sonic Prime'a mı geçtik? Gerçi bunlar da Sonic Prime'ın üyeleriydi. Evet. Onları da bak bunların yanına koy. Bu ne? Tails. Şöyle göster. Evet, çok güzel.
Kötü Tails.
Kötü Tails mı? Tamam. Hı hı. Ha, bu Kaykay. Amy'li Kaykay değil mi? Evet, buna Esila bindiriyor Amy'ye. Bazen başkalarını da bindiriyor. Arkasını göster bak, Amy Rose var, onu da görsün arkadaşlarım.
Gördünüz zaten.
Hayır, ben kameradan görünmedi. Heh, bekle, yaklaşıyorum. Bana doğru çevir. Evet, <laughs> çok tatlı. Tamam, onu da koy anne.
Sonic üstteki gibi yazılır. Sonic.
Evet, Sonic İngilizcesi yazılımı.
Sonic.
Evet anneciğim, onu da Prime kısmına koy.
Prime kısmında yok bunlar.
Ha, yok mu? Tamam, onu istediğin bir yere koy. Oraya koyduk, tamam. O ne?
Robot Amy.
Robot Amy. Şöyle yaklaştır bana.
Robot Amy Rose.
<laughs> Bu ne işe yarıyor Esila? Bu Prime'da mı? Prime'lara ben daha tam hakim değilim çünkü.
Prime'da bu.
Tamam. Onu da Prime grubunun içine koy o zaman. Tamam. <laughs> Ne güzel fırlatıyorsun anneciğim.
Sonic Prime'daki yara bantları.
Evet, Esila'ya <laughs> Sonic'li yara bandı aldık. Çıkartıp biraz gösterebilirsin. Şöyle ben de sana yaklaşayım. Masanın üstüne koy. Yardım edeyim.
Koy koy masanın üstüne daha iyi görünüyor. Evet, böyle. Gayet güzeller. Ya ne kadar güzel şeyler çıkartıyorlar ya.
Ben buradaki birisini kullandım Sonic için.
İyi yapmışsın. Kullan tabii. Evet, böyle çok güzel ve yara bantlarımız var. Bunları da koyayım. Ve Super Sonic. Bu benim en sevdiğim oyuncak. Ne zaman elime alsam kolunu bacağını çekiştiriyorum. Esila bana yapma anne, yeter anne diyor. <laughs> Ama dayanamıyorum çünkü o kadar güzel ki. Dikenlerini de çek şöyle. Heh. Oh! Yüzü garip garip şekillere giriyor.
Bunlarda da bir şey var ya arkadaşlar.
Evet, içlerinde. Ver bana anneciğim, bir göstereyim.
Bakın şurada yuvarlak şeyler var.
<gasps>
Aklıma geldi ya, Sonic'in fırlattığı diğer dünyalara gittiği şeyler var içinde.
Evet. Ha, onlar mı var?
Evet.
Evet.
O zaman onlar da içine giriyor.
Belki de onları Sonic yaratıyordur. Şuraya koydum. En sevdiğim.
Evet, Sonic yaratıyor.
Evet, devam mı edelim? Şimdi sırada ne var? Heh, bunlarımız. Bunları da göstermiştik arkadaşlar sizlere. Evet, ver anneciğim onu da bana.
Ben onlara toka toka taktım.
Evet, Esila bunlara güzel güzel şeyler taktı.
Bir tane daha var. Hazır mısınız?
Evet, hazırlar.
En güzel Amy Rose'lar onda da Sonic, Shadow, Rock, Super Sonic, Eggman, Blaze.
Ver bakalım. Evet, en güzeli bu gerçekten Esila. Şöyle. Bunu da bu tarafa koyalım.
Bunlar da benim şekerlerim.
Bunları da şekerler, içinden şeker çıkıyor. Gösterebilirsin arkadaşlarına nasıl çıktığını. Böyle ağzından şeker veriyor bunlar. Ben de Knuckles'ı göstereyim.
Böyle.
Evet, şöyle şeker.
Böyle tutup da içine şeker koyuyorsun.
Evet, böyle tutup içine şeker konuluyor. Şöyle açılıp içine, ben yemesin diye koymadım.
Sen yapamıyorsun.
Aslında varlar evde. Evet, şöyle. Çok güzel.
Maalesef Amy Rose'lu ve Tails'lı kalmamış.
Hani hepsini de almak zorunda değiliz ama tabii bir Amyrose olsaydı iyi olurdu. Çünkü sen Amy Rose'u çok seviyorsun. Tamam, onu da bırak. Sır devam et. Başka göster.
Sırada tatam!
Ta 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 ta.
<laughs> Esila'nın Sonic'li yastığı. O bunu bir gördü. Anneciğim alalım anneciğim. Çok güzeldi. Evet. Bir de bu var. Neden attın oraya? Masamızın üstüne koyuyorduk oyuncaklarımızı.
Çok doldu, yetmez.
Tamam, neyse onu sonra koyarız. Önüne koyabilirsin ama artık. Bak şuradaki boşluklara koyabilirsin. Hadi sırada kim var?
Daha
Ta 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 tam. Kim geliyor? Amyrose. <laughs> Güzel amyrose geldi. Aşkımın bakışları çok güzel.
ben ona far ve palet sürdüm.
Evet, far paleti sürdü Esila ona. Evet, şöyle göster anneciğim. Çok güzel. Onu böyle boşluk bir yere koyabilirsin şimdi. Heh, tamam.
Yine ablasının kardeşinin altına koyuyor.
Tamam. Sırada kim var? Shadow. Bunu da çok beğeniyorum.
Bakın paten.
Shadow'un patenleri var. Ve yerini aldı.
Black Sheep'in yanına geldi.
Evet. Sırada en sevdiğimiz <laughs> Sonic. Oo, Esila.
Esina'nın yanında durmak istiyorum.
Esila, Sonic sen hep Esila'nın yanında durmak istiyorsun zaten. Dur bebeğim, dur sen Esila'nın yanında dur. Hah. Evet. Bitti mi göstereceklerin? Bu kadar mıydı? O suluğun, evet Sonic'li suluğun. Bunun Amy Rose'lusu yok. Değil mi? Olsaydı onu alırdın sen. Olsun. Başka göstereceğin kaldı mı?
Yok, evet.
Var mı? Ha, bunu Esila açayım. Onu da buraya koy anneciğim. Hı. Koy aşkım oraya. Bir de <laughs> Esila'nın kum boyaması. Getir anneciğim, onu da gösterelim arkadaşlarına.
Biliyor musunuz? 8 tane kum boyamam var.
Evet, Esila çok kum boyama yapmayı seviyor. Burada da Sonic'i görünce dayanamadı. Tabii ki Sonic'li yaptı. Evet, şöyle size en son şöyle bir masamızın üstünü gösterelim. Biraz ters durdular ama ben bu tarafa geçip göstereyim. Evet.
Burada da Ogeday yazıyor.
Evet, Ogeday yazıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Esila size bütün Sonic'li oyuncaklarını gösterdi.
Bugün videomuzun sonuna geldik.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Evet, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın anneciğim.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.